Merhaba uzay meraklıları. Bugün size uzayda hayatta kalmayı bambaşka bir boyuta taşıyacak inanılmaz bir yenilikten bahsedeceğim. İdrarı içme suyuna dönüştüren uzay giysisi. Evet, doğru duydunuz. Uzay araştırmaları hız kazandıkça astronotların uzayda daha uzun süreler geçirmesi gerekiyor. Ama bu uzun yolculuklarda en büyük sorunlardan biri de yeterli içme suyu bulmak. NASA ve diğer uzay kurumları bu soruna çare bulmak için sürekli yeni yollar arıyor. İşte tam bu noktada idrar dönüştürücü uzay giysisi devreye giriyor. Bu yüksek teknoloji harikası, astronotların idrarını özel filtreleme sistemleriyle içilebilir suya dönüştürüyor. Yani hem su kaynağı yaratılmış oluyor, hem de atık sorunu büyük ölçüde çözülüyor. Giysinin içindeki sistem, suyu mikroplardan ve zararlı maddelerden arındırarak temiz ve güvenli hale getiriyor. Böylece astronotlar görevleri boyunca taze suya erişebiliyor. Geleceğin Mars görevleri ve uzun uzay yolculukları için bu teknoloji adeta bir can simidi olacak. Uzayda su gibi temel bir ihtiyacın bu şekilde karşılanması, uzay keşiflerinde devrim yaratabilir. İdrar dönüştürücü uzay giysisi gibi yenilikler, uzayda hayatta kalma mücadelesinde bize her zaman ilham ve heyecan veriyor. Kim bilir, belki de bir gün bu teknolojiyi dünyamızda da kullanmaya başlarız. Uzayın heyecan verici dünyasında daha fazla gelişmeyi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.